Arkadaşlar, benim adım Anıl. Sizlerle bugün Lucky Blocks oynayacağız. İlk birkaç deneme yaptım. Hemen başlayalım.
Anne bildiğin kiraz işte.
Evet, aynı şeyler var zaten.
Gel. Sen ne yaptın peki? Sen ne yaptın Zümrüt Hanım? Babamın ölümüne sebep oldun.
Hemen şöyle.
Katilsin sen, anladın mı? Katil.
Çok kötü bir şey çıkmaz.
Ne dedin sen?
Ama ben deri seti giymek istedim canım. Arkadaşlar özür dilerim, ses var. Çünkü annem bir şey istiyor.
Okul, okul işte.
Çorba.
Ağzını yakayım. Onun yüzünden çıkmadık mı yola?
İkide bir aynı şeyler yapmasından nefret ettim. Bir tuzak çıkmadı.
Suçlusu o.
Oo.
Kocan öldü kocan. Sen hala benim derdimdesin. Kocam ölmedi.
Yapsam mı?
Katilim öldü.
Yok, yapmayacağım.
Artık Allah hırsını ben sizin için yola çıktım. Bir
Avuç bir şey bunları yarıyor mu avuç?
Bizim kaderimizi çizdi.
Buna yarıyormuş.
Bakalım başımıza daha neler gelecek.
Tamam, git.
Ne yapacaksın ha?
Alalım şunu.
Bakacaksın bana ha?
Ah, çorba geldi gene.
Her şeyin sebebi Zümrüt. Ama yine suçlu olan Kiraz. Kötü evlat Kiraz. Sus, sus. Git yüzünü yıka. Hadi gözümün önünde görünme.
Git.
Yürü.
Tamam, iyi. Şansım iyi gidiyor şu anda. Kılıç. Saat. Pusula. Diamond aldım. Kılıç. Deri zırh. Ne çıktı? Kılıç mı çıktı? Ne çıktı acaba? Şurada kırsa.
Kiraz.
Bir tuzak çıkmadı ya. Ah, iyi bir şey çıktı ama. Diamond set. Oh.
Kızım sen niye bu kadar hoyratsın? Niye böyle hırçınsın?
Hı, şöyle.
Değilim.
Öylesin.
Birkaç tane atacağım arkadaşlar.
İlla bir suçlu arıyorsun. Buluyorsun da. Kızım azıcık insaflı olsun. Biraz acı. Benim içim dışım bir Sana da mı numara yapayım ha?
Bir şey çıkmadı, ne çıktı? Bir şey çıkmadı.
Yok, bana numara yapabilirim.
Ha, bunlar çıkmış.
Ama
Alamıyorsam alamıyorum, sonra alırım.
söylediklerin doğru olsa da böyle mi söylenir be kızım? Ha? Her şeyden önce ablan senin büyüğün, biraz saygılı ol. Kızım çok üzüldü.
Ne bu? Bismillah. Aa, tuzak çıktı.
Öldü diye duyunca işte.
Çorba.
Kimden duydun, nereden duydun? Şey, bizim köyde Ayşe vardı ya hani. Ben onu aradım, o söyledi. Köyü mü?
Bir şey çıkmadı.
Aradım anne ama hiç yerimizi belli etmedim. Ya bir haber var mı diye aramıştım.
Altında da bir şey çıkmadı.
Ah Kiraz, ah.
Balta.
Ah, seni hiç bilmiyorum kızım.
Alamıyorum.
Hadi bakalım büyüteceksin.
Pusula da şey. Saat.
Ablana da özür dile. Affeder mi? Büyük, elbet affedecek.
Arkadaşlar bir dakika videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ana. Eşyalarımı kaybetmeyeceğim ama.
Konuşmuyor yani.
Konuşuyorsa konuşmuyoruz.
Aynen.
Ama doğru.
Ne?
Yani bilgileri versene nasıl olur? Yani.
Yardım edin.
Bir de var ya, bir insanla kavga ettikten sonra barıştığında daha sağlam bir bağ kuruyor.
Eşyalarımı kaybetmem diye biliyorum.
Türkiye'nin sakinleri her imkanları birbirlerine yaptıkları şakalar için kullanmaktan çekinmiyor.
Lucky Blocks ya.
Sinan'ın sakladığı fıstık ezmesi
Aa, tavuk da mı suya girdi?
Şaka yapalım abi.
Ya da içine başka bir şey
Aa, eşyalarım gitti.
Bir şey koyup böyle şey yapacak, tamam mı?
Bakayım çıkmış mıdır eşyalarım kenardan?
Bence Aykan kovalıyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi tut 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 diyeceğim, tamam mı?
Ben kıracağım.
Mutfağa girecek, kapıyı alacak falan, abi abi falan bilmem ne, o ara büyük bir kaşık alır, böyle ağzını açacak sana şey yapacak ya böyle.
Ben bu yaptığım kekin şeyi var ya, fazlasından kaldı.
Arkadan yapacak ya.
Onu da aynı renk.
Bir dakika arkadaşlar.
Onu da yapacağız. İçinde acı sosu basacağız. Tamam mı? Turşudan da koyacağız biraz. Kekin suyunu da koyacağız. Ama renk aynı.
Ha, arkadaşlar şöyle yapacağım. Bakalım bulabilecek miyim?
Neler?
Oh.
O zaman ben bunu bir kaşık alayım ve doldurayım.
Of.
Arkadaşlarına yapacakları fıstık ezmesi şakası için malzemeleri toplayarak karışımı hazırlamaya başladı.
Of. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.